Kanalımda, mutfağımda herkese merhaba. Bugün ben sizlerle kuskus tarifini paylaşacağım. Bol baharatlı bir kuskus tarifi olacak. Kuskus tarifi için gereken malzemelerimiz: 2 su bardak dolusu kuskusumuz var. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Baharat olarak da zebzeli çeşnimiz var, pul biberimiz var, karabiberimiz var, tuzumuz ve kimyonumuz var. Kuskusumuzu ilk başta kaç bardak su alacağını tahmin olarak söyleyemem. Yaparken o zaman ölçüsünü öğrenmiş oluruz. Buyurun, şimdi yapılışına geçiyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Orta dereceye ayarlamış oluyoruz. Tenceremizi üzerine katıyoruz. Ve tenceremizin içine sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağımız biraz kızarması lazım. Sıvı yağımızın bu kadar kızarması yeterli. Şimdi kuskusumuzu ilave ediyoruz. Sıra ikinci bardağımıza geldi. İkinci bardağımıza ilave ettik. Ve karıştırıyoruz. Tahta kaşıkla güzelce kuskusumuzu karıştırıyoruz. Çok kavurmayacağız. Biraz da olsa kavurması lazım. Bu kadar kavurduktan sonra şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra tekrar biraz karıştırmış oluyoruz.
Baharatlarda da bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Azar azar suyumuzu ilave edeceğiz. İlk başta bir bardak ilave edeceğim. Güzelce kaynadıktan sonra ikinci bardak suyumuzu ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra kaynamasını bekliyorum. Yani suyunu ilave ettiğimizde üst üste su koymayalım. 2 bardak koydum. Birer bardak koyunca kaynaması bekledim. Şu an tekrar kaynama başladığına göre ben 3. bardak suyumu ilave ediyorum. Toplamda şu an 3 bardak suyu almış oldu. Kuskusun durumuna bağlı. Ona göre takip ediyoruz. Bol baharatlı olunca çok lezzetli oluyor. 4 bardak su ilave ettik. Daha da bir bardak gerekiyor. Bununla 5 bardak suyumuz oluyor. Ilık su olarak 5 bardak su ilave edilmiş olduk. Her bir bardağa 2,5 su gerekmiş oldu. 2 bardak küsküse 5 bardak su ilave etmiş olduk ılık suyu olarak. Şimdi toplam 5 dakikadır kaynıyor. Bir 5 dakika daha kaynaması lazım. Çok az suyu kalmış. O suyu da çekmesi lazım. Şu an normal ateşte.
Tane tane. Arada böyle hafif karıştırıyorum ki tenceremin dibi yapışmasın. Ateşi kısık olduğu halde su azaldıkça tencerenin dibine yapışmaya başlıyor. Suyunu tamamen çekmiş oldu. Şimdi şöyle tekrar bir karıştırmış oluyorum. Toplamda 12 dakikada pişmiş oldu. Şimdi kapağını kapatıyorum. 20 dakika bekleteceğim. Kapağını kapattım. 20 dakika böyle bir havlu beziyle, mutfak havlu beziyle kapatmış oldum. Yaparken zaten ağzı açık olarak, kapağını hiç kapatmadım. Kapağı açık olarak ben suyunu ilave ettim, kaynattım. Daha sonra da kapağını kapatmış oldum. Bütün işlem bittikten sonra kapağını kapatmış oldum. Bu şekilde örttüm ve 20 dakika bekleteceğiz. Değerli arkadaşlar, 20 dakika beklettiğimiz kuskusumuz servise hazır. Bol baharatlı kuskusumuz. Baharat olarak ben birer tatlı kaşığı ayarlamış oldum. Sizler de damak tadınıza göre istediğiniz baharattan ayarlayabilirsiniz. Yanına da kendim yaptım yoğurdu ayarlamış oldum. Bizler hep alışmışız bulgur pilavı, beyaz pilav yapmaya. Arada böyle değişiklikler yapmayı da güzel geliyor. Sizlere de tavsiye ederim. Buraya kadar videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız attığım bütün videolarımda aniden haberdar olursunuz. Beğenip denemek isteyen arkadaşlarımıza da şimdi de afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.